Adam var burada. Vurduk onu. Vurdun. Tamam ben vurayım ya. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, PUBG Mobile durmak bilmiyordu. Neden? Çünkü her gün yeni bir güncelleme gelmese de bile 2 ayda bir güncelleme gelerek, ayda en az 4-5 tane de setler, silahlar gelerek arkadaşlar her gün yeni bir heyecan katmaya devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar herkesin yıllarca ve hala bence tartışma konusu, hatta şu an biraz daha tartışılıyor. Buz diyarı mı M4 mü kavgası var abi. Buz diyarı var, M4 de var. İkisi de ben de full artı full gelir gelmez almıştım. Yalan yok, ben hatırlıyorum yıllar yıllar önce. Abi şunu bir yazın ya yorumlara. Ben hikayeye başlamadan önce. Sizce buz diyarı mı yoksa maskara mı? Ben uzun zamandan beri maskara kullanıyordum arkadaşlar. Çünkü vuruş efekti yoktu. Şimdi vuruş efekti de geldi. Bence buz diyarı mı maskara mı cevabını ben veremiyorum. Sizler verirsiniz, mutlu olurum. Yorumlara dökülün, yazın. Ağırlıklı olarak ama maskara diyorlar arkadaşlar ya. Şu an chatte yayındayız biz bir yerden de. Burada arkadaşlar yıl dönü sandığı geldi. Benim bu yıl
Konuş artık.
bak bu yıl dönümü sandığındaki eksiğim ne biliyor musunuz sadece? Açacağım, açmadan söyleyeyim mi? Sizce benim eksiğim neydi? Bende her şey var ama bir şey yok. Seti yok abi bende. Bende onun seti yok. Arabası da var. Bak her şey var. Şu set yok bende ya. <laughs> Bu var zaten. Şu set yok. Bu seti almamız lazım bizim. Bu seti alalım. Sizler de buradan arkadaşlar maskarayı çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi ben... Aa, bende bu da mı yokmuş? Bende bu var ki. Allah Allah. Yıl dönümü UMP'si bende yok muymuş? Her neyse, tavası da yokmuş bizde. Abi bunları çıkartacağız hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar Vatan Game'den alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Vatan Game her zaman bizimle birlikte destekliyor. Sağ olsunlar canlarım kanlarım. Yapıştırdım bir tane. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelsin mi? Hop. Açıl susam açıl. Yok. Bastık. Yapıştır gelsin. Daha sonrasında da arkadaşlar güncelleme ile alakalı, oyunla alakalı bir giriş yapacağız. Şöyle bir abi. Ooo, Groza be! Ooo! Maskarayı tek attım, anasını satayım. Oğlum şaka gibi bak, millet bunu videoda canlı yayında olmasa inanmazlar. Tek atıyorum ya. Tek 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 atılır mı oğlum lan? Doğum günüm özel adam bana tek attırdı lan. Şaka mısın sen? Şaka mısın sen ya? Bak UC'mize bakalım abi. 46K bir önce kaçtı? 2, 2, 1 bastık çıkmadı. İkincide hem Groza'yı aldık hem maskarayı aldık. Abi bu kadar şans, bu kadar tesadüf olabilir mi ya? Abi 200 kusur açtım çıkmadı diyenler var. Abi bazen bal, bazen şans, bazen nasip işte. Bir UC de çıkıyor. Burada günün ilkini aç diyorlar ya mesela, böyle şak buradan da çıkabiliyor böyle bak haşırt diye.
Ama bu işler tamamen şans işleri. PUBG Mobile yine bizi hadi bakayım sevindirdi. Yapıştırdık. Gelsin abi. Gelsin abi. Hadi. Kardeşim benim, garanti ödüllerden alıyoruz. Tavaları mavaları da çektik. Şanslıyız. İyiyiz. Güzeliz. Hoşuz. Geliyor mu? Gelmedi şimdilik. Birazdan gelecektir. Tekrar basıyorum. Yapıştır gelsin. Ay ben buraya geliyor tamam bak. Düştüğü anda geç diyorum ben. Bak o bir kritik bir şey. Ben oraya düştüğü anda geç diyorum. Ondan mı acaba şanslıyım bilmiyorum. Bakacağım. Bunlar gerçek değil, inanmayın demiş. Lan yayındayız, yayında, yayında, insafsız. Aha bak basmadık olmadı ya. Basmamız lazım abi oraya bak. Tam böyle geliyor ya. Bak tam bir yere indiği anda şak basacağız abi. Olmuyor abi işte, şans işi işte. Ben hep her zaman söylüyorum. Tamam. Tamam satın alırız. RP'mizi de satın alırız arkadaşlar. Bu sezon ilk defa bu kadar geç RP açıyorum bu arada. Burada geç dedim. Burada geç dedim. Drop yarıdayken kestirdik. Yok. Tekrardan yapıştırdım abi. Yapıştırdım. Hadi. Motor. Motor var ki bizde. Yokmuş lan bende motor. Tamam olsun. Olsun. Yeriz abi. Severiz. Devam abi. Hadi dön. Geçli basıyorum abi. Bir geçli daha yapıştırdım. Olmadı abi, bu geçliler bizi yoruyor. Bu geçliler bizi yoruyor. Arkadaşlar şuradan bir geri çıkıyorum ve şurada bir yerde Bugatti var etkinliklerden. Bir de buraya bakalım. Oha abi, 7 seviyede basacağımız şey 7000 UC. Yapıştır abi. Hızlan bakalım, nereye gittik? Artı bir ilerledik. Devam. Temkinli hızlan. Devam edelim. Devam edelim. Gidemedik. Gidemedik. Kırmızı yanınca başarısız diyor arkadaşlar. Devam. Aziz Allah şuna ya Resulallah. Birader biz ileri gidemiyoruz.
Gitmiyor. Ananı.
Artı bir. Artı bir daha gittik. 500 UC daha yapıştırdık. Gidemedik. Gidemedik. 500 UC gitti. Bir daha yapıştırdık. Hadi oğlum. Abi bir şey diyeceğim, ben ilerlemiyorum ha. Ben ilerleyemiyorum lan. Ben ileriye gidemiyorum. 2 git lan. Artı 1 gitti. Şimdi bir daha 1000 UC abi. Çak. Ya hayır. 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 Bir daha. Bir şey söyleyeceğim. Ben çok şanssızım ya. Sarı yanarsa 2 gideriz abi. Mavi. 2500.
Abi 2500 UC ya. 2500 UC daha. Abi lütfen geç. Bir 2500 daha harcamak istemiyorum buraya. Çok gidiyor. Gözüm kapalı. Abi yine geçemedi. Abi 7500 UC gitti ya. Lan basılı tutuyorum. 5800 UC, bizde 28K UC kaldı. Hayır ya, hayır ya. Abi çok gidiyor. Lütfen 2 git. Lütfen 2 git. Öpüyorum seni. Uğurla git. Tamam.
Tamam.
Tek de geç. Ne olursun geç. Ne olur. Bas oğlum gaza. Geç. Ya hayır. Ya hayır ya. Abi son param. Son param. Son UC'm. Son UC. Hadi Bugatti oğlum. Hadi oğlum. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Abi 5000 UC lazım şimdi bize ya. Hemen ne yapıyoruz abi? Vatan Game arıyoruz.
Alo, selamun aleyküm.
Tamam öpüyorum abi, hadi görüşürüz. Ulan chat. Ulan chat. Arkadaşlar UC'miz gelene kadar bir rastgele bir girelim böyle, hem bir modu bir görelim. Neler var neler yok. Şöyle bir göz gezdirelim. Yeni modda efsane ve efsane ve bir o kadar da efsane şeyler var. Aha rastgele takımla girmişim. Abi şu kum saati bence Silas'a özel gelmiş olabilir mi ya?
Aynen öyle.
Bunlar beni tanıyor herhalde. Dur bir selam vereyim. Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Hello.
Bugün benim doğum günüm.
Vay, Can abi sen misin?
Benim abim doğum günü kutlu olsun Cihan abi der insan ya.
Oo Can abi doğum günü kutlu olsun abi.
Sağ ol abim. Abicim ilk defa modu atlıyorum. Bak burada bak. Yükseğe gitmek için paraşütle yüksel var, atla var. Yani biz atlayalım aşağıya, tamam mı? Bu arada arkadaşlar bu çembere indiğiniz zaman direkt iniyor.
Tamam abi.
Buranın en güzel yanı... Dur ben mikrofonu kapatayım adamlar ayıp olmasın. Buranın en güzel yanı şu orta kısım arkadaşlar. Şu orta kısma ben köşeden girmeyi tercih ediyorum.
Oğlum böyle bir şey var mı ya?
Böyle bir şey var mı diyor şaşırdı çocuk. Oo bak burada özellikler var. Ben bunların hepsini anlatacağım size.
Bu sarayda çok kalabalık mı Can abi? Bir de görüyoruz bu sarayda biz. Çok kalabalık.
Lan kendimi kaldırma buldum.
Şuradan bir çizik çekip istiyorsun.
Yat oğlum aşağı. Tamam ilk.
Mezarcı abi.
Abim.
Awesome.
Abicim buyur. Buyur abicim.
Thanks. Help!
Açtım bıçağı.
Can abi sen canlı yayında mısın?
Yayındayım.
Helal.
Mezarcı abi.
Helal mezarcı abi helal olsun.
Abicim kask yeleğin hasar aldı mı? Bak kask yeleğin hasar aldıysa buraya gel.
Abi.
Lan gel buraya.
Cihan abi.
Lan dur bir gel.
Cihan abi.
He, ne var? Aa bak bunu açıyorsun, kask yeleğini yeniliyor lan. Bak kask yeleği yeniliyor bu.
Ha, şimdi Cihan abi şimdi sana diyecekler bize rap aç. Şimdi sana diyecekler bize rap aç.
Abi yayında mısın?
Bim.
Yayında mısın abi?
Yayındayım. Hadi oyun oynayalım.
Adamın kocasını da ya.
Abi.
Adamı
Help. Abi biraz
Oo.
şurada şurada.
Ben öldüm bu arada. Kendimi kaldırırım bir şekilde. Bak şuraya çıkacağım şey şimdi. Şuradan buraya çıkacağım. Şuraya ineceğim. Burada canımı fulleyeceğim. Tamam. Kendimizi unuttururuz. Şu mikrofonu bir kapatalım. Aşağı ince çocuklarla konuşuruz yine.
Cihan abi dikkatli ol sen bence abi.
He. Tamamdır, ben dikkatliyim şu an.
Tamamdır abi. Cihan abi kaç yaşın oldu senin?
Ya bende yok ki. Kimse gelmedi. 2. Vuramadım. Şuradan bir loot atayım. Şu ortaya açılmasını bekliyorum.
Abi şaka maka ilk defa. Yani abi Cihan abi şaka maka ilk defa maçıma geldin ha.
Şans alalım işte. Ne güzel işte ya. Bugün benim de doğum günüm. Size denk gelmem iyi oldu.
Oo kutlu olsun abi doğum günün.
Teşekkür ederim. Hayır. Ben zaten o adamı vuramasaydım oyunu sileyim abi. İlk maçım benim ama oyun sildirtir ya.
Awesome.
Can abi sana haberin var mı Sasuke'den şey S2G'den çıktı hatta o.
Hayat böyledir abicim. Birileri bir yerlerden her zaman ayrılır gider. Yani herkesin kendi hayatı. Bak biz de ayrıldık.
Ama abi yani Barış abi biraz şey oldu ya. Barış abi biraz şey oldu.
Ya o öyle bir şey yok abicim. Herkesin kendi işi, gücü, çevresi.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani ikisi için de hayırlısı olsun. Gel şimdi.
Geliyoruz abi gelin diyor. Bize istek at da gelelim.
Attım. Gelmediniz. Ha, hoş geldin.
Geldim abi. Hoş bulduk abi.
Adam var burada. Vurduk onu. Vurdun. Vur.
Bak ben de sabahtan beri başka bir tane M4 bulamadım ya.
Lan vur artık. Tamam ben vurayım ya. Bir an hiç vuramayacaksın sandım oğlum.
Can abi sen maskarayı beğendin mi? Ölüm efektini falan.
Oo, efsane değil mi ya? Aa, adam var, adam var.
Evet abi. Abi buz diyarından daha güzel olmuş bence.
Evet ben de çok beğendim. Gel. Bot bu arada. Siz vurun hadi. Neyse ben vurdum, sizi beklemedim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bak fişek atmışlar. Binin arabaya, arabaya.
Help.
Vurdun onu.
Cihan abi siz orada çatışın, ben bir farmın oraya gideyim. Ölürseniz kaldırırım sizi.
Rush'la oraya.
Adam nerede?
Tamam çektim ben. Vuruş efektine bakıyorum.
Awesome, awesome, awesome.
Arkadaşını kaldırsan biz rush'a çıkalım.
Got it.
Enes Enes ne yapıyorsun Enes?
Search for vehicles.
Bak bunu açıyorsun reis bak. Açtın ya.
Cihan abi alan geliyorsunuz bence çıkın oradan.
Gerek yok. Aç diyorsun reis. Kask yelek böyle hemen temizliyor.
Anladım.
Güzel değil mi?
Sesim geliyor mu şimdi?
Çok güzel geliyor reis şu an sesin.
Yaş kaç senin?
35.
Vallahi.
He, bugün 36 olacağım. Gel benimle, önünde adam deyip.
Sesini sonra nerede ben?
Gelin bana içeride, gel gel.
Help!
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Help!
Canı bir lan. Lan bu adamın canı bir. AMR vurdum. Lan Yiğit. Lan neredesin Yiğit? Biri kaldırmaya gitsin.
Don't give up. Your teammates can still
Dadaş baba solda kaldırma
Bekle abi bekle.
recall you.
var bak.
Adamlar var da abi ben seni kaldırayım.
Ya adam AMR deneyeceğim diye öldüm ya. Adam AMR'yi ben vurdum. Bizim eleman bir mermi vurmamış öncesinde sonrasında da ya. Üzdü. Ben YouTube. Abi 800 like var ya. Bugün doğum günüm. Herkes bir like atsın ya. Doğum günü hediyeniz bana like olsun. Hadi like'ları yapıştırın. Eski sen yoksun demiş lan kanka. Adam orada AMR denedim anasını satayım. Neyin eksi ben yokum. Alana giriyorum, güzel bir win çekelim. Lan bende hiç eklenti yok ya. Ben eklentisi nasıl oynayacağım? Para var mı sizde, para para para?
1 lira var abi.
1 liram mı var? Adam var solunda.
41 41 abi.
Adam var solumuzda, vurun onu. Kaldır arkadaşını, hiç sıkıntı yok. Patlayacak bak, geri çık.
Hastir ya. Nasıl vuracağız onu ya?
Küfür yok, küfür yok.
Abi sizin buralar Can abi.
Çıkması lazım bunun lan. Bin bin bin. Rushlayalım, bindin mi? Bize bakın.
Bindim abi.
Bize bakın, vurmasın adam.
Dur abi.
Watch out!
Bize bakmanız lazım. Dadaş baba canını bas, rushlayacağım o adama. O adam beni çıldırttı. Deleceğim onu.
Gel abi onu var ya P90'la.
Deleceğim deleceğim, gel. Bin lan. Tamam neyse ben yakınına girdim.
Sen sür abi sen sür. Sen sür.
Awesome. Awesome.
Aa, arkada bir kişi var abi.
Lan! Bindik arabaya, rushladık oraya. Dadaş bin.
Awesome.
Abi diğer arabaya alsaydık ya.
Thanks.
Şunu abi şunu.
Watch out.
Yapacak bir şey yok. Orada Ateş Soy var.
Bunlar
Ateş Soy'u yalnız bırakmayacağız. Dal. Bak solunda. Lan eğim vurulmuyor.
Awesome. Thanks.
Helal be.
Tamam, yattılar aşağıya. De bu ya. Nasıl güzel takım olduk ama, değil mi?
Awesome.
Abi çok iyi oynuyorsun var ya sen.
Yok ya. Bottan hallici işte.
Aynen.
Oo, bana AMR'ye vurdu.
Oha bak.
Delici atacak adam bir tane daha vurursa. Şurada duracağım. İnin direkt.
Ya. Can abi dikkatli ol.
Yo, bilerek burada kaldım biraz. Lan Allah.
Help.
Bir smoke lazım. Smoke lazım ağlar. Smoke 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 smoke. Hadi takım.
Ah öldüm abi öldüm.
Adaş gitti.
Awesome. Help.
Cihan abi sen uç. Deve varsa uç.
Bu araç patlarsa ölürüz.
Uç uç. Numara kullan. Bir numara. Bir numara, üç numara, bir numara.
Patlıyor araç, patlıyor. Çık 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 çık.
Awesome.
Ya şu Cihan abi şu adam bir numara tutuyor ya.
Çıkarız çıkarız. Allah. Tamam ben cover'ım. Aldım beni ateş. Ateş al beni.
Help. I got supplies.
La beni niye almadınız? Ateş soy. Oğlum gelsene, alsana.
Bir numara gelsene.
Teşekkürler reis. Allah senden razı olsun. Şimdi Ali Aziz'i alacağız.
Adamın bir gün doğum günü, adamı yalnız bırakmayın. Bir numara, üç numara.
Tabii.
Awesome.
Şu kiti basacağım. Oh be, bu var ya hayat kurtarır lan.
İşte bu hayat kurtarıyor abi. Kask, yelek, üç seviye falan full veriyor abi.
Tabii ya. Bak şimdi iyi izle bak. Bak.
Çok bunlar abi. Yeleğini, kaskını full abi. 4 kişi kalmış zaten. Herhalde o 4 kişi takım abi. Vur vur. Nereye kaçıyorsun sen? Son gel.
Oo, bombaya da gitti.
Awesome.
Bombaya da gitti o.
Awesome.
O bombaya da düştü.
Lan.
Awesome.
Abi hadi alırsın.
Can abi sen genelde maçlara tekli giriyordun galiba.
Evet. Aa, adam sağda, vurdun onu. Vur kanka.
Enemies ahead.
Ateş vur.
Vur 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 bana vur.
Onu vurursun artık.
Bot zaten.
Hadi ateş.
Can abi vur vur vur.
Hadi ateş. Yapabilirsin. Helal sana.
Awesome. Awesome.
Bile çıktı. Can abi o 5 yaptı. Abi var ya şu arabayla bir tane drift attıktan sonra bir AVM.
Ateş vur onu. Ateş vur onu.
Awesome.
Helal ateş. Vur onu ateş.
Helal be. AVM'si var AVM'si.
Ateş vur.
Vursun ki.
Helal sana.
Abi, Cihan abi.
Vur onu.
Abi dur kaldırsın. Can abi bekle kaldırsın konuşma.
Abi ne olur arkadaşlık isterim.
Tanıyor lan bu bizi. Lan.
Awesome.
İsteğimi kabul etsene.
Nice.
We are number
Tamamdır.
Abi adam
Ben
one.
öldürdü mü?
We are number one.
elinize sağlık. Ben size arkadaşlık isteği. Bak ben size arkadaşlık isteği atayım. Siz bana atmayın. Tamam mı?
Atsana abi ya kabul edeyim Allah rızası için.
Tamam ben atarım size, siz bana atmayın.
Yok abi.
Maç için çok teşekkür ederim. Çok eğlendim gerçekten. Çok sağ olun. Canımsınız, ciğerimsiniz. Chat, like'lara bir tıkla.
Sen de bizim abi.
Oğlum bugün doğum günüm lan. 2800 kişisiniz YouTube'da ya. Bir like atmıyorsunuz. 1200 like var. Yazık günah. Doğum günüm lan bugün. Doğum günü hediyesi bana sadece like katın ya. Evet arkadaşlar, bir maçın sonuna geldik. Arkadaşları da isteğe atalım. Şöyle bir istek gönderelim. Eklemeyin bak sakın.
At abi sana zahmet ya. At Can abi ya.
Ekledim sizlere ben. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok eğlen.
Biz de senden abi istersen bir
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli bir maç attık. Hem sohbet, muhabbet falan filan takılmaca.